Ve kalitenin simgesi Baklet'in sunduğu Avrupada 7 Gün devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Uludağ'da şimdi mangal başındayız. Biraz sonra hep birlikte afiyetle, ki mangalı getirirken galiba hafif köfteleri de az kaldı yakıyormuşuz. Şöyle bunları çevirelim. Ne olur ne olmaz kurtaralım. Evet, yayınımız daha bir süre daha var ama yayın sırasında hep birlikte sucuk ekmeğimizi de yiyeceğiz. Eminim şu anda hepiniz de bir yandan diyorsunuz ki keşke burada olsak da şu kar ortamında keyifli keyifli bir sucuk ekmek yesek diyorsunuz. Ben hemen Murat Bey'e dönüyorum. Ya bu gerçekten Türkiye'miz içinde, Uludağ içinde, şöyle alayım ben size, Uludağ içinde muhteşem bir yayın oldu. Eminim insanlarımız artık kış turizmine daha çok ilgi gösterecekler diye düşünüyorum. Trans Travel'ın yönetim kurulu başkanı olarak da sizden bu konuda birkaç cümle daha aldım.
Şimdi bize ulaşsınlar. Nerede olduğu önemlidir. İsterse İran'da, Ukrayna'da, Amerika'da, Hollanda, Belçika. Nerede olduğu önemli değil. Biz bir ekibiz. İşte otel burada.
Evet.
Uğur Bey burada. Müdürümüz adaşım Murat'ım burada. Karşıda gelecekler, Efe'yi görecekler zaten.
Gelecekler Efe'yi görecekler, evet.
Efe operasyondan
Niye maalesef senin gibi güler yüzlü bir insanı her zaman görsünler.
yani operasyonun başında Efe var.
Evet.
Nerede oldukları önemli değil. Önemli olan bize ulaşsınlar. Nereden ulaşacaklar? İşte telefonlarımız zaten VTR'lerden alt yazı olarak geçiyor. Mail atsınlar. info@transtravel'a mail atsınlar. Biz onları yönlendiririz. Yani bu bizim işte bu gidin Avusturya'da sucuk ekmek yapın. Pistin, liftin yanında. Mümkün mü ya böyle bir şey? Biz işte memleketimizde bunu yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Ekip olarak yapıyoruz. İşte siz bunu yayınlanmasını sağlıyorsunuz. İnsanlar bizi görüyor. Yani artık Türkiye'de bu sosyete tatili, sosyete sporu değil. Bu kış sporları.
Evet.
Yanılıyor muyum Uğur Bey?
Doğru diyorsunuz.
Yani halktan biz de bu bankada çalışanlar veya ne bileyim bir hemşire ya bir ailede çok rahat gelip kayağını yapabiliyor.
O konuda biraz da Uğur Bey'in görüşlerini alalım. Evet.
Konuşmamın başında da söylemiştim. Artık yani kayak sadece dediği gibi Murat Bey'in sosyete gibi ya da çok üst seviye değil. Aşağıda yayılmış ve kayak olarak da çeşitlenmiş. İşte board'u var, bunun kızağı var, simitleri var, başka şeyleri var. Spor giderek yaygınlaşıyor. Maliyeti de düşük. Eskisi gibi değil. Artık kıyafeti de kiralayabiliyorsunuz. Düşük maliyetlerle malzemeleri de kiralayabiliyorsunuz. Tabana yayılmış, popülaritesi giderek artan bir spor.
Çok güzel. Bu arada ben hemen unutmadan söyleyeyim. Bir hediyemiz var.
Evet.
Bir çifte sevgili izleyiciler, Avrupa'da 7 Gün ve Trans Travel işbirliğiyle Carina Otel'de, zaten Carina Otel'in sahibi de burada, bir çifte bir haftalık, bunun 2 günü İstanbul'da olacak galiba değil mi?
Carina Otel. Evet.
5 günü de Uludağ'da olmak üzere bir tatil hediye ediyoruz.
2 gün.
Nereden olursa olsun arayabilirsiniz Avrupa ülkelerinden. Ve şimdi telefonlara sarılın lütfen. Telefonlara sarılın. İlk arayan kimse, arkadaşlarımız şu anda telefon başında bekliyorlar. Telefon numarasını vereceğim. Ve ilk arayan kimse bu tatili kazanacak, hak edecek. Evet, şimdi telefon numarasını veriyorum. Çift 0 90 533 208 53 57. Evet, Türkiye'de bir haftalık Karinna Otel'de Uludağ'da bedava tatil hediye ediyoruz. Trans Travel ve Avrupa'da 7 gün olarak ve Karinna Otel olarak. Çift 0 90 533 208 53 57. Telefonlara sarılın, arayın. Bakalım kim önce arayacak, talihli kim olacak. Evet.
Valla arasınlar da bizim tabii ilk önce bir yavaş yavaş mangal başına doğru gitsek diyorum.
Mangal başına doğru gideceğiz ama ben bu arada küçük Sera'yı çağırıyorum.
Yani açılışı siz yapın.
Sera gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Şu mikrofonu bir dakika alabilir miyim? Gel. Adını soyadını söyle.
Sera Güllapoğlu.
Niye Sera burada onu söyleyeyim. Sera benim kızım ama bugün yaş günü. 27 Ocak ve dedim ki sevgili kızıma, bak dedim yaş günleri hep pastayla kutlanır ama sana bir sürprizimiz var. Bu yaş gününde sana dağda pasta yerine başka bir şey vereceğiz dedim. Ve senin yaş gününü sucuk ekmekle kutlayacağız. Ne diyorsun? <laughs> Sonra pasta da istiyor musun? Ha? Söyle söyle. Sucuk ekmek mi pasta mı? Şu anda onu söyle. Tercihini yap.
Pasta.
Pasta. Peki pasta ama biz ona daha önce sucuk ekmek veriyoruz. Evet. Sera'ya bir sucuk ekmek verelim. Yaş günün tekrar kutlu olsun. Gel öpeyim seni. Evet, burada bekle. Bunu da al. Sonra içeride lütfen. Ondan sonra da ben alacağım. Olsun, sen sucuk ekmeğini al. Evet.
Alsın bana versin ama.
Evet, alsın güzel.
<laughs>
<laughs> Tamam, sucuk ekmeğini al. Götür. Evet. Böylece bir yaş günü de kutlamış olduk. Kızım da başlangıcını yaptık.
Başlangıcını yaptık. Ondan sonrasını devamını yapacağız.
Artık bir pasta da artık Karinna Otel'den Uğur Bey'den gelir. Hep birlikte pastasını da yeriz.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Her zaman.
Peki. Böylesine de mutlu bir anda yaşamış olduk. Şimdi kış turizmi dedik, Karinna Otel dedik, Uludağ dedik. Trans Travel olarak kış turizminde başka hedeflerinizle kısaca onları da alayım.
Şimdi hedef şu. Burada sezon 3 ay. Ama biz burada müşterilerimizi öyle bir yönlendiriyoruz ki zaten Transtravel olarak çıkış noktamız da bu. Yani en uygun fiyata, en az yoğunlukta ve havaların en güzel olduğu döneme insanları yönlendiriyor.
Yani
Yani ne demektir bu? 22 Şubat'ta, yani 10 Şubat'tan sonra bütün yoğunluk gidiyor.
Tabii.
Türklerin işte bayramı, seyranı, sömestri, tatili bitiyor.
alalım bir yandan sucuk ekmekleri.
Ondan sonra bu gördüğünüz bütün dağ bize kalıyor. Ne yapacağız? Biz paketimizi öyle bir oluşturduk ki Karinna Otel'le beraber. Bu yoğunluktan sonra Bu paketleri hazırladık. Dolayısıyla 10 Şubat'tan sonra ki programımıza dediğim gibi Avrupa'nın dünyanın neresinden olursa olsun İstanbul'a ulaşmaları yeterli. Kendi uçak rezervasyonlarını internet yapacaklar. Eğer kendileri buna vaktimiz yok bizi yönlendirin derlerse biz onları yönlendiririz. Ya bu bizim işimiz zaten.
Ama İstanbul'dan alıyorsunuz, buraya getiriyorsunuz, tekrar İstanbul'da teslim ediyor.
İstanbul'daki transferleri, havaalanı transferlerini, her şeyini biz yapıyoruz.
Evet.
Yani dediğim gibi biz bunların uçaklarını da yapabiliriz. Mesela Hollanda'dan gelenler paket geliyorlar.
Ama bu arada iklim daha da keyifli oluyor galiba, değil mi?
Yani şimdi biz biraz üşüdük.
Yani
Aslında kötü bir örnek verdik.
Uludağ'ın en güzel zamanı.
<laughs>
Uludağ'ın en güzel zamanı hava olarak. Yani her zaman güzel, kayak olarak güzel ama hava olarak fırtınaların bittiği, gökyüzünün böyle gri değil de masmavi olduğu Şubat ortasından sonradır.
buyurun. Evet. Şubat ortası ki Nisan'a kadar da kar var burada diyorsunuz.
Tabii tabii. Ben 7 Mayıs'ta burada board yaptığımı biliyorum.
Evet. 7 Mayıs'ta board yaptınız.
7 Mayıs'ta board yapıyorum.
Muhteşem bir olay. Bu arada telefon bağlantımızı arkadaşlar yapıyorlarsa İbrahim, yapıyorlar mı telefon bağlantımızı? Bir terslik var herhalde. Telefon bağlantısını yapamıyorlar. Dolayısıyla onu da bekleyeceğiz talihli izleyicimizi. Evet, diyor ki Mayıs'ta board yaptım.
Doğru.
Yani Mayıs'a kadar uzayan bir süreç var burada.
Yani sezon çok güzel. Bir de bu uzunluğunda otel açık. Hava mükemmel. Güneş. Yani yazın bu kadar siz güneşlenemezsiniz. Doğru mu?
Tabii doğru doğru.
Yani simsiyah olursunuz burada.
Zaten bir günde ben burada hemen baktım, yüzüm esmerleşmeye başladı. Kar güneşi de başka bir şey. Yani kar yanığı inanılmaz.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten ben burada kayak yapıp özellikle Şubat-Mart aylarında o kayaktan sonra işte güzel bronz bir tenle Hollanda'daki arkadaşlarımı, eşimi, dostumu kıskandırıyorum.
Teşekkür ederiz. Evet.
Ya bu zaten dönemin hem ekonomi de bugün çok önemli. Herkesin bütçesine uyması da çok önemli. Hem daha ekonomik hem de hava çok güzel. Ondan sonra kalabalık yok, yoğunluk yok. Yani normalde biliyorsunuz Avrupa'da, Fransa'da, Avusturya'da, İsviçre'de aşağı yukarı okul tatili hep aynı dönemde. Ama bizim burada onların yoğun olduğu dönemde biz çok, burası sakin. Dolayısıyla orada gidip lifte böyle sıra beklemektense kendi ülkelerine gelecekler, kayacaklar, kaymasalar da olur. Burada uzanıp güneşlenecekler. Bu terasta, bizim şu an yayınını yaptığımız terasta şey var, güneşlenme şeyleri var.
Evet. Bir an önce verelim.
Ne denir ona? Terasların, bu terasta yatıp böyle güneşlenebilirler. İşte buranın en güzel avantajlarından bir tanesi tabii pistin ortasında olduğumuz için işte çocuklarını, işte eşini buradan takip etmek mümkün. Avusturya
Bu arada da laf aramızda sucuk ekmek de muhteşem gidiyor. Yani.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun.
bizim Avrupa'dan geldiğimizde çok şey hemen atladık biz. <laughs> Hiç beklemedik. Otelcilerin sağsı tuzları kuru. Biz nasıl her gün yiyoruz diyorlar ama işte bizler buna her zaman vakıf olamıyoruz. Ama şimdi Bu lezzeti diyeyim ben, bu lezzeti herkesin tatması artık mümkün. Yani bu ne sosyete sporu ne zenginler sporu, bu halkın, değil mi Murat Bey?
Her tabana yayıldı, evet. Evet, kesinlikle her tabana yayıldı. Yani artık o eski görüntü yok.
Zaten otel müşterisi profilini siz daha da iyi biliyorsunuz otelin genel müdürü olarak.
Herkese, evet.
Her kesimden geliyorlar değil mi?
Her ekonomik kesime, her sosyal kesime, herkese açık. Yani herkes rahatlıkla aradığını bulabiliyor.
Efe de bunu hissediyor herhalde. Hollanda'dan gelenler Efe genel olarak nasıl?
Tabii aradığını bulabiliyor herkes.
Her kesimden mi?
Aşağı yukarı her sektörden, her kesimden mutlaka bir misafirim her hafta oluyor.
Tabii.
Yani